Dünyamıza bir meteorun çarpması her zaman olası bir durum. Neyse ki günümüz teknolojisi bunu önceden tahmin edecek kadar ilerledi. Bunu göremediğimiz zamanları hatırlayın ve ayın bir gün dünyanın üstüne düşmeye karar verdiğini ve kopan parçaların gelişini çaresizce beklediğinizi düşünün. Öncelikle tek uydumuz olan Ay hakkında daha fazla bilgiye ihtiyacımız olacak. Ayın yaklaşık 4,6 milyar yıl önce oluştuğu düşünülüyor ve güneş sisteminin meydana gelmesinden yaklaşık 50 milyon yıl sonra sisteme dahil olduğunu doğrulayan kanıtlar mevcut. Ay, yaklaşık 3475 kilometre çapında olmakla beraber dünyanın %1'i kadar kütlesi vardır. Yüzeyi çok aşırı uçlarda sıcaklıklara tanıklık edebilir. Eksi 173 santigratla artı 127 santigrat arası gibi. Ay, dünyadan yaklaşık 8 kat küçük ve ortalama 384.400 kilometre uzaktadır. Ayın atmosferi bizim atmosferimizden daha incedir ve bizim hayatımıza dokunan en önemli özelliği ise dünyamızla arasındaki yer çekimidir. Bu yer çekimi ayın bize aslında hiçbir zaman çarpmayacak olması anlamına gelir. Peki, dünyamız dışında ilk ayak bastığımız yer olan ay önemli mi? Ay, okyanuslarımıza uyguladığı dengeli çekim kuvvetiyle yaşamın karada rahatça ilerlemesini sağlamaktadır. Bu yaşadığımız gelgitler, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesini ve sallanmasını önleyerek tüm mevsimlerimizin nispeten istikrarlı hale gelmesini sağlamaktadır. Ay, dünyayı daha yaşanılabilir bir gezegen yapıyor. Bütün bu bilgilerden sonra Ayın bir gün bizim için yaptığı bütün bu dengeleyici rolünden çıkıp üstümüze doğru geldiğini hayal edin. Dünyada yaşanacak karmaşayı düşünebiliyor musunuz? 1847 yılında Fransız matematikçi Edouard Albert Roche tarafından oluşturulan bu kavram, tarihe Roche limiti olarak kayıt edilmiştir. Roche limiti, kısaca bir gök cisminin kendinden daha büyük başka bir gök cismine, yerçekimi gücünün neden olduğu gelgit etkisi altında parçalanmadan yaklaşabileceği mesafeyi bize gösterir. Ayın bir gün sıkılıp dünyamıza çarpmak istemesi tam da bu teoriye değiniyor. Dünyanın herhangi bir yerinde olmanız, ayın bize yaklaşmasını görmenize engel değil. Onun hiçbir zaman üstümüze tek parça olarak gelemeyeceğini bilmeniz şimdilik yeterli olacaktır. Fakat içinden kopacak olan parçaların bize yaklaşması ve yer çekimini daha da arttırması tüm dengemizi bozmaya yetecek.
Eski uydumuzun bize isyan edip parçalanması, irili ufaklı parçaların dünyaya düşmesi ve bir Hollywood filmi gibi şehirlerimizin yok olmasıyla sonuçlanacaktır. Düşen parçaların isabet etmediği şehirler ise kabaran denizlerin dev dalgalarıyla baş etmek zorunda kalacaktır. O kadar büyük dalgalardan bahsediyoruz ki şehirlerimizi yutacağı kesin. Ayın dünyaya yaklaşması, dünyanın dönüş hızının artmasına sebep olacağı için günler kısalacak, güneşle olan temasımız azalacak, hatta yaşarsak küresel ısınmanın etkilerinin kaybolacağını görebileceğiz. Ama önümüzdeki birkaç milyon yılda böyle bir olay beklemiyoruz. Zaten ay da bizi pek sevmiyor. Her yıl ortalama 4 santim bizden uzaklaşan uydumuz, anlattıklarımızın aksine bizleri terk etmek eğiliminde.